Herkese merhaba arkadaşlar, ben Aras. Ben bugün ne videosu çekiyorum? Bu da ben. Bugün ne videosu çekiyorum? Bugün ben Beşiktaş Vodafone Stadyumu'na gittim bakın. Formamı imzalattırdım. Bugün 30 Temmuz 2023 Mersin. Sanırım bugün Dolunay günü. Bugün bir de Eymen'in doğum günü. Bugün imza formamı göstereceğim. Hadi başlayalım. Bu Abubakar'ın imzası. Bu Atiba. Bu Bulut bir şey. Muleka. Cenk Tosun. Gedson Fernandes. Es bir de bir dakika. Bu Mert Günok. Omar. Ersin. Quaresma. Redmond. İkinci bir imzası Abubakar. Rachid Ghezzal. Bir tane daha Quaresma. Berkay arkadaşlarım. Bunları imzalattırdık. Bu videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz.